Simit geleneksel yiyeceklerimizdendir değerli seyircilerimiz ve işte İstanbul'u çağrıştıran bu özel lezzeti tadabileceğimiz özel bir yere gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa Birecik'ten sektörün lider firması Arslan Simit Dünyası'ndan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Salih Arslan bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Salih Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Salih Bey, çalışmalarımızdan, faaliyet alanlarımızdan bahsetmeden önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Salih Arslan kimdir?
Salih Arslan bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu, Şanlıurfa Birecik'ten doğdum.
Evet. Salih Bey, şimdi uzun yıllar herhalde bir servis şoförlüğü hizmetiniz oldu.
Aynen. Evet.
Bu sektöre yeni giriş yaptık ama.
Evet.
Peki. Şimdi firma ortağımız Hasan Şinikçi Beyefendi ile birliktesiniz.
Hasan Şinikçi.
Ee, burası şimdi öncelikle kaç metrekare bir yer?
Burası iki yüz metrekaredir.
iki yüz metrekare.
Evet.
Kaç konuğu ağırlayabiliyorsunuz burada?
Yaklaşık kırk kişiyi ağırlayabiliyoruz.
kırk kişi.
Evet.
Kaç uzman kadro çalışıyoruz burada?
Şu anda geçici olarak üç uzman kadro. İleride genişleyecek inşallah. Daha artacak.
İnşallah. Peki şimdi siz burada Arslan Simit Dünyası adı altında yeni bir konsept oluşturdunuz.
Evet.
Birecik'te hizmetleriniz var. Burası cadde olarak neresi?
Karşıyaka Mahallesi Abdi İpekçi Caddesi'dir burası.
Evet, rahatlıkla insanların ulaşabileceği bir noktadasınız.
Muhakkak evet.
Bölge herhalde biraz okulların yoğun olduğu, kursların, fabrikaların yoğun olduğu bir yer.
Aynen yanı başımızda okullarımız var. Bu tarafta fabrika var.
Evet.
Karşımızda Kur'an kursu var. Yani bayağı bir geniş çevremiz var.
Evet. Kitleye hitap eden bir çevrede bulunuyorsunuz.
Evet, aynen.
Ürün yelpazemizde neler yapıyoruz?
Ürün yelpazemizde kuru pastalarımız var. Börek çeşitlerimiz var. Tatlılarımız var. Bunun yanında gözlemelerimiz çıkıyor.
Sandviç var.
Evet, sandviçlerimiz var.
Hamburgerimiz var.
Hamburgerimiz var. Var yani bu, bu çeşit bazı çeşitlerimiz bayağı geniş.
Çeşitler yoğun. Peki yöreye has şeyler de yapabiliyor musunuz?
Aynen.
Neler mesela?
Mesela e, dürüm çeşitlerimiz var.
Evet.
Kızartma olsun, menemen olsun. Bu çeşitlerimiz çıkıyor. Günlük olarak değiştiriyoruz.
Evet, bir de katmerimiz var değil mi?
Aynen katmerimiz de var efendim.
Fıstıklı. Yöreye has bir şey o da.
Tabii.
Peki şimdi bu gıda işi, yaptığınız iş. Ee, sektörde bu anlamda neye dikkat edersiniz? Önem verdiğiniz konular nedir?
İlk başta hijyene dikkat edelim.
Hijyen kuralları.
Başka bir şeye gerek yok.
Evet.
En önemlisi hijyendir efendim.
Peki şu anda yeniyiz ama hedeflerinizde, planlarınızda neler var?
Tabii ki herkesin olduğu gibi benim de bazı hedeflerimiz var yani. Ortağımla ikimizin bazı düşüncelerimiz var. Daha genişletmeyi düşünüyoruz. Başka yerlere de açmayı düşünüyoruz.
Yani şubeleşmek anlamında düşünceleriniz, planlarınız var anladığım kadarıyla.
Şirket aynen. Aynen. Tabii. Tabii.
Ee, peki şimdi mesela size bir sipariş geldi.
E, esnaflardan olabilir, evlerden veya çeşitli okullardan paket sipariş hizmetimiz var mı şu anda?
Tabii. Tabii ki hizmetlerimiz var. Motorlu servislerimiz, servisimiz var. Arabayla da gönderiyoruz.
Evet.
Evlere ve iş yerlerine servislerimiz var efendim.
Gayet güzel. Peki e, şimdi tabii bu hamur işi, un kullanıyoruz, yağ kullanıyoruz.
Aynen. Muhakkak. Muhakkak ki.
Bunlarda neye dikkat ederiz?
Her şeyden önce e, hijyendir. Onunla da hijyen geçerlidir yani.
Bir de kalite.
Kalite tabii birinci kalite.
Kaliteli malzeme.
Her şeyden önce hijyen ve kaliteye önem veririz.
Şimdi öncelikle tabii e, olması gereken şeylerin başında müşteri memnuniyeti, güler yüz, kaliteli hizmet, hedefler bu doğrultuda büyük.
Muhakkak ki. Evet. Tabii tabii. Tabii.
Peki şimdi bölgede tabii yenisiniz ama hani meslektaşlarınız var. Söz konusu bu durumda e, insanlar burayı neden tercih ederler Arslan Simit Dünyası'nı?
Muhakkak ki en iyi en iyi kaliteyi çıkaranlara dikkat ederler.
Evet.
Hijyene dikkat ederler. Güler yüze dikkat ederler insanlarımız.
Evet. Bunlar da bizi tercih tercih sebepleri.
Hizmet. En önemlisi hizmet.
Evet. Tabii hizmet olmazsa olmaz zaten.
Evet. Muhakkak ki. Tabii tabii.
Bu da tercih sebepleri içerisinde diyebiliriz.
Tabii. Evet.
Peki toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Arslan Simit Dünyası'nın hizmetlerinden faydalanmış e, konuklarınıza, Birecik halkına son olarak neler aktarmak istersiniz?
Ben şunu aktarmak isterim. Bizi tercih eden bütün müşterilerimize, bütün kardeşlerimize, bütün esnaf arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum.
Evet. Ben e, teşekkürünüzü aldım ama sizinle tanışmamış kişileri de o zaman buraya davet edelim.
Muhakkak ki.
Gelsinler Arslan Simit Dünyası'nın ürünlerinin bir lezzetine baksınlar, bizimle tanışsınlar diyelim, değil mi?
Tabii. Önce bir görsünler. Evet. Önce bir görsünler, bizimle bir tanışsınlar, hizmetimizi görsünler.
Evet.
Beğeneceklerinden eminim inşallah.
Peki. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı Salih Bey size teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda, çalışmalarınızda firma ortağımız Hasan Bey'le birlikte başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim efendim.
Tekrar e, Şanlıurfa'ya, Birecik'e kattığınız değerlerden dolayı ben sizi kutluyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Şanlıurfa Birecik'ten sektörün lider firması Arslan Simit Dünyası'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.